Stumble Guys oynuyoruz. Şöyle benim karakterim mitik. Şansa çıktı. Kesinlikle almadım. Nadir'de bunlar var. Bu ve bunu kullanmıyorum. Nedenini kaks, kasktan görmüşsünüz zaten. Bunu aynı şekilde kullanmıyorum. Bunu bir ara kullanıyordum ama. Bunu da hiç kullanmadım. Efsanevi yok ama ondan daha iyi mitiğim var benim. Bu daha güzel. Özel bir de. Bak bunlar da mitik. Ama bunlar özel mitik. Bana özel mitik çıktı. Arkadaşlar şimdi ben oynamayalı çok oldu. Kaybedersem lütfen dalga geçmeyin. Hadi oyununa başlayalım. Her zaman gibi otuz iki kişi bekleniyor. Tahmini bekleme süresi on beş, on dört, on üç, on iki. Yalancı. Hadi bakalım ne gelecek. Lütfen sevdiğim bir şey olsun. İşte bunu seviyorum. En bir şey ama çok kötü. En başını sevmiyorum. Eh. Aa. Aa. Çekti yaptım. Beni o yetenek var mıydı lan? Ha, çocuk hasladı, esele oldu. Kesinlikle ikinci olacağım. Aa, kesinlikle birinci olacağım. Eh. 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 Baba Ligo Pro. Eh. Hayır. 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 Hayır, yardım edin. Yardım edin. Oh. Oh. Birinciyim. Arkadaşlar birinciyim. Çok iyi. Üçüncü olarak başladım. Birinci olarak kazandım. Ne, kimi izlesem? Adam uçuyor. Ah. Hakikaten. Ben birinciyim. Aranızda mitik karakter var, haberiniz olsun.
Ups. Hayır ya, ben bunu sevmiyorum. Bu olmasın. Oh. Hadi bakalım. Mitik. Seni seviyorum. Ölme lütfen. Ölme lütfen. Tamam mı? Ölme. Ölmeyeceksin. Anlaştık. Öldüm işte ya. Ha öl. Ya öl öl. Anlamıyor mu? Hocam değiyor hile. Değiyor hile ya. Ben de aşağı düştüm. Ne? Ayrıl abicim, ayrıl. Arkadaşlar eğer Stumble Guys oynuyorsunuz, benimle arkadaş olmak için şurada üstte yazan beş yüz yetmiş bir üç yüz yirmi dokuz bir adını e, arkadaşlara girip bulabilirsiniz yani. Bana davet gönderebilirsiniz. İsterseniz şu anda videoyu durdurup fotoğrafını çekin. Sonra belki yüklersiniz, kullanırsınız. Şimdi şuralarda bakalım. Çok arkadaşım var. Bakın. Hmm. Red Arda. Alaka. D Z Zula. En çok kupa hangisinde varmış? Ya niye hepsi çevrim dışı ya? Bana ne? Hiçbiri çevrim dışı olmayacak, bu kadar. Şu an en çok Burak üç yüz on üç bir T S N T S N de var. Önerilen arkadaş. Bakalım şimdi. Dur le. Dur le. Hı. Abi ben anladım.
Yuh ama. Abi sen çok. Şimdi turnuvalardan oynamak istiyorum. Aa, bunlar değilmiş o. Ya bunlar da değil. He, etkinlikler. Spark Stumble. Oyna bakalım. Rastgele gelecek. on dört, on üç, on iki, on bir, on dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, altı. Ya beş, altı, dört, üç, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Kafam karıştı ya. <coughs> Ne? Bu ne? Arkadaşlar ben bunu ilk defa oynuyorum. Çok garip. Ne? Ben şu anda konuyu anlamadım. Abi ben bunlar şey yapıyor. Ya bu Sünger Bob'ta gelmiş. Sesten anladım. Abi oraya çıkabiliyorsak ben oraya çıkacağım ama. Denemek de istemiyorum. Hadi. Hadi ya. Eh. Paslamadım. Bir şey olmadı. Ah. Değmedim. Değmedim ya. Of. Neyse yine de iyi, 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 iyiydim. İlk defa oynadığım için öyle oluyor. Arkadaşlar videomuzu burada bitiriyoruz. Abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bay bay.